on beş Temmuz akşamı bir darbe değildi. on beş Temmuz akşamı bir savaştı, savaş. bin dokuz yüz on sekizi yani Çanakkale'yi kaldıkları yerde devam ettirmenin adıydı on beş Temmuz gecesi. Ama Allah sizlerden razı olsun. Öyle bir ayağa kalktınız ki Allah şahittir. Millet nedir? Vatan nedir? Bunu gösterdiniz. Allah sizden razı olsun. Kardeşler, Çakalların yıllık kongresi varmış, biliyor musunuz? Darıca duyuyor musun? Çakallar yıllık toplantısını yapmışlar. Neymiş toplantı? Şu aslan var ya, bu aslandan çok ürkmüşler, çok korkmuşlar. Bu aslan ayağa kalkarsa veya en azından bize doğru gelirse tedbirimizi alalım diye günlerce konuşmuşlar. Ama bir türlü ne yapacaklarına karar verememişler. İçlerinden en akıllısı demiş ki, bu aslanın boynuna bir tane zil takalım demişler. Herkes çılgınca alkışlamış. Ama demişler ki bu zili kim takacak? Bu aslanın boynuna zili kim takacak? Sonunda el birliğiyle karar vermişler. Pensilvanya'daki çakal takacak demiş. Görevi çakal almış ama çakal şunu hesap edememiş. Çakalların hürriyeti, çakalların zaferi aslan ayağa kalkınca biter. Bir Allah dostu malını, mülkünü, çoluğunu, çocuğunu terk ediyor, hicret ediyor. Ve şöyle düşünüyor, ben de asrın sahabesi oldum diyor. Sahabi nasıl malını, mülkünü terk ettiyse ben de terk ettim diyor. Ve bu duygu düşünceyle gece rüya görüyor. Darıca duyuyor musun? Gece rüya görüyor. Rüyasında araba kullanıyor. Araba sürüyor. Bir müddet yol aldıktan sonra şöyle kafayı çevirip arkaya baktığında ne görsün? Hazreti Muhammed Mustafa arabada. Ve birkaç tane de sahabi var. Bir anda heyecanlanıyor. Araba şarampola doğru gidiyor, uçuruma doğru. O heyecanla freni çekiyor, taş aramaya koşuyor. Taş bulayım da arabanın önüne koyayım, Hazreti Muhammed'e zarar gelmesin diye. Ve taş kucaklayıp arabaya doğru gelirken bir de bakıyor ki o arabanın içerisindeki sahabiler arabanın önüne çoktan başını koymuş tekere.
İşte o gece, on beş Temmuz gecesi birileri makarna almak için marketlere koştular, A T M'lere koştular. Ama Allah razı olsun, bu millet vatanını sever, başını tankın altına koydu. Bugün, bugün bir profesör öyle diyor. Profesör ne diyeyim, çakma mı diyeyim, çakal mı diyeyim, efendim, fotokopi mi diyeyim bilmiyorum. Siz anlattıktan sonra kararı siz verin. on beş veya yirmi gün darbeden önce konuşuyor. Diyor ki bu gidişe bir dur diyeceğiz. Siz diyor merak etmeyin. Eğer diyor sıkı yönetim ilan edilirse, aslında günler önce darbeyi anlatıyor. Sıkı yönetim ilan, sıkı yönetim ilan edilirse bunlar sokağa çıkmayı değil, bunlar caminin avlusundan camiye giremezler diyor. Ey prof bozması, işte millet burada. Biz savaşmayı, kan dökmeyi sevmeyiz, prof bozuntusu. Ama söz konusu vatan olursa vallahi dünyanın şah damarını keseriz. Bizi vatanımızda test etmeyin. Biz Nene Hatunların torunlarıyız. Biz Sütçü İmamların torunlarıyız. Siz bizi sakın birilerine karıştırmayın. Biz cesaretimizle yaşarız. Biz esaretle yaşayamayız. Neden? Neden? Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım, yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Kim bize zincir vuracakmış? Sevinin Mehmet'im, başlar yüksekte, ölsek de sevinin, eve dönsek de, sanmayın bu tekerlek, kalır dümsekte, yarın elbet bizim, ebed bizimdir, gün doğmuş, gün batmış, ebed bizimdir. Surda bir gedik açtık, mukaddes mi mukaddes, ey Pensilvanya'daki ne yandan gelirsen gel. Ne yandan gelirseniz gelin, İman ayağa kalktı, millet ayağa kalktı, aslan özüne döndü. Bizimle uğraşmayacaktınız, bizim, bizim damarımıza dokunmayacaktınız, bizi hesaba katacaktınız.
Dayan, dayan be kardeşim dayan. Dayan be kardeşim dayan. Allah aşkına dayan. Zafer yakındır inan. Haydır Allah, haktır Allah. Son söz bizimdir inşallah. Biz öyle bir milletiz ki hayat, iman ve cihattır dedik. Şehadeti duamızın başına koyduk. Çünkü Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bizi bekliyor. Ta sohbetin başında da dedik ya, bu vatanın içerisinde Resulullah'ın ruhaniyeti var. Bu vatanın içerisinde Ebu Eyyubeler Ensariler var, peygamberler var, evliya var, enbiya var, şüheda var. Biz bu vatanı size bırakır mıyız ey şakallar? Çünkü bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı. Düşün, altında binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olmuşsun, yazıktır, incitme atanı. Verseler de dünyaları, verme bu cennet vatanı. وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَاَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ اِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. Üzülmeyin, gevşemeyin, mahzun olmayın, kederlenmeyin. İnanıyorsanız siz üstünsünüz, galip gelecek sizsinizdir Allah Celle Celaluhu. Onun için kardeşler, eğer aşık isen yare, aldanma ağyara, İbrahim gibi düşmere, bugün sende yanar olmaz. Sen yeter ki yürü. Yusuf Aleyhisselam'a o zindanı sultanlığa yol eden, Kızıldeniz'i otoban yapan, Nemrud'un o ateşini gül bahçesine çeviren Allah, senin bu geceni de sabaha çevirecektir inşallah. Yarınlar bizim olacak, güzel günler bizim olacak, aydınlık günler bizim olacak. Onun için yol olun, varlık olun, gerisi hep angarya, yüzüstü çok süründü, ayağa kalk Sakarya. Bahtınız açık olsun, yolunuz açık olsun, Yaradan yardımcınız olsun. Yarınlar bugünlerimizden güzel olsun. Allah sizleri korusun. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.